Sevgili Şems Hanım, bugün oğlumuzun düğününü bitirdik. İşte 26 Ekim 2013 Divan Asya'dayız. Bu işin mimarı esas sizsiniz.
Estağfurullah, rica ederim.
Birlikte güzel bir şeyler yapmaya çalıştık.
Evet, ekip işiydi.
Evet.
Bu bir ekip işiydi.
Düşüncelerinizi alayım.
İlk geldiğim zaman biliyorsunuz Salim'i, biraz tedirginlik vardı, biraz şüphe vardı.
Başka firmayla mı çalışayım?
Tabii.
Osman'la mı çalışayım?
Yani o araştırmaları da yaptım. Ben meslek icabı da biraz bu işin içinde olduğum için. Orası burası gidip gelirken ama Osman Bey'in diyeceğim şimdi vermiş olduğu o güven, o sunuş tarzındaki güveni hiçbir zaman başka hiçbir yerde bulamadım. Hakikaten bulamadım. Yani bu bir reklam falan değil. Hakikaten bulamadım. Döndüm dolaştım yine Osman Bey'e geldim. Biraz Osman Bey'in başını ağrıttım. Çok sık aradım. Şöyle mi olsun böyle mi olsun. Çok sık fikir değiştirdim. Hiç Osman Bey keyfimi bozmadan tamam yaparız problem değil. Onu da yaparız.
Özel S masalar, D masalar, hepsini.
Evet, S masalar, D masalar ve misafirlerden geri dönüşümlerimiz çok muhteşem oldu. O masalar hakkında çok çok muhteşem oldu. Yani ben çok memnunum. Görüyorsunuz üstümü değiştirdim. Ayakta duracak halim yok çünkü. Ben oğlumun düğününde bu kadar eğleneceğimi, bu kadar keyifle bir düğüne katılabileceğimi hiç düşünmemiştim. Sağ olsun, var olsun diyorum.
Yani iyi ki Hülya Wedding'de çalışmışım.
Ne diyeyim? Vallahi Hülya Wedding'i bilemeyeceğim ama Osman Bey'le çalıştığıma çok memnunum. Bugün Hülya olur, yarın başka bir şey olur, onun için bilemeyeceğim ama Osman Bey'le çalıştığıma çok çok memnunum.
Peki.
Şeyda'nın yardımlarını hiçbir zaman unutamam. Sağ olsun bütün ekip, yani Osman Bey ve ekibi, bütün ekibi, bütün ekibi.
Şeyda, bütün ekibimiz. Peki.
Hepsi sağ olsun ve hepsi de güler yüzlüydü. Onu hiç unutmayacağım. Bizim bir problemimiz oldu. Bundan sonraki düğün sahipleri de bunun farkında olacaklar düğün yaparken. En büyük sorunlardan bir tanesi masa düzeni. O masa düzeninde biz çok büyük sorunlar yaşadık. Problem yaşadık. Son dakikaya kadar iptaller geldi. Bizim bir üzücü olayımız oldu. Ondan dolayı iptallerimiz oldu. Ama sağ olsun yine Osman Bey ve ekibi.
Son dakikada olsa hemen ayarladık.
Yani inanın düğünün son 2 saatine kadar biz masa değiştirdik. O numara olmasın, şöyle olsun, burası 8 kişi olsun, burası 11 kişi olsun. Olmayacakları yarattılar. Ne diyebilirim?
Peki.
Ben bir şey diyemeyeceğim. Belki gelinden damat bir şey der.
Buyurun damat beyciğim.
Ben bu konuda Şeyda Hanım'a da çok teşekkür edeceğim. Onun da çok emeği var. Hakikaten çok beklettik, yorduk. Şeyda Hanım'a da teşekkür ediyorum.
Peki. Biz teşekkür ediyoruz. Ne mutlu. Bizleri tercih ettiniz. Bize layık olmaya çalıştık.
Sağ olun. Bir tane daha oğlum var. O da evlenmeye karar verirse ve düğün yapmaya karar verirse.
İnşallah ömrümüz yeter, ileride çocuklar büyür olur, sünnetler olur.
Sünnetler olur. <laughs>
İnşallah. Ama
Nasıl bayrağı çocuklarımıza devrettik biz de.
Bizde arkadaş da çoktur. Düğün çok olur.
Aynen. Seve seve.
<laughs>
Peki. Ömür boyu mutluluklar diliyorum.
sağ olun, var olun.
Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.